Allah'ın izniyle bugün kofanaları alacağız.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım.
Sinkeller olsun.
Oh maşallah.
Hele bir bunun güzelliğine bak. Daş patatesi.
Artık gerçek ismini bilen arkadaşlar yorum bölümüne yazsınlar, biz de öğrenelim. Taş patatesiymiş. Buradaki yerel kullanım ismi bu.
Çok sağlam güzel bir yer.
Erol abi gene buldum vatozu ya.
Hiç sorma üstad be. Vallahi daralttı bunlar beni artık.
Vatozcu diye geçecek ismini ha sonunda bakın.
Kafasına kafasına vuracağım bunun artık.
Bakalım kalamayı nasıl götürüyor. Dur bakayım götürecek mi kalamayı?
Ya yeni taktım abi, gözünü yedi.
Yok abi, yeni taktıysan mümkün değil bitmez. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yeni taktıysan onu koparamaz çünkü kafa atmıyor ya balık. Mümkün değil koparamaz. Sen zorlamazsan o koparamaz onu.
Baksana bak. Bak açtım mı gidiyor bak.
E açmayacaksın sen de mübarek adam. Ama bu vatozun sayesinde abi bütün makinaları, kamışları test ettik anasını satayım. Misinaları hepsini test ettik yani. Şimdi düşün bu vatoz olmayacak bir başka balık olacak. Sen gel gör keyfi. He Erol abi. Vatoz değil mi? Arkadaş vatoz ustası olduğu için. Ama Erol abi var. Aha. Ne olacak?
Bol iğneli olacak. En az on iki tane. Kaçırmak istemiyorsan balığı on iki iğne tak abicim. Bak her yeri iğne doldu. Gördünüz değil mi üstadım? Şöyle sonunda da çekiyorsunuz, gerdiriyorsunuz. Ondan sonra köy sandığı.
Nereye atıyorlar? Yakına mı atıyorlar?
Abi on beş metre fazla değil. O şerefsizler burada geziyor.
Varan? Varan bir.
Olur lan. Uğraşma lan, düğme düğme abi bir de takımına nasıl bağladın lan? Ya.
Dur biraz, dur, dur. Bırak hayvan şey yapsın ya. Varan iki. Kefalci.
Benim.
Buyurun benim diyeceğim.
Bir abim benim. Oğlum takımımı karıştırmışsın lan şerefsiz.
Dur. Dur şeyi ben tutayım.
Ha?
Köprüyü tutayım ben. Sen al.
Dur.
He.
Ha.
Aha ben bu.
Nereye? Sarı mı var?
Ulan direkt şeye, köy sandığına gideceksin. Hiç yalandan yere kıpraşma. Evet. Kefal de olmasa balık göremeyeceğiz sevgili arkadaşlarım.
Değil mi?
He. Bunu tanıyorsunuz değil mi bunu?
Ben...
Erol abi. Partnerim.
Bari başka balık tutamıyoruz, kefal tutalım dedim abi.
Tutalım tutalım. Sıkıntı yok.
Ne oldu oğlum?
Ne olmuş?
Tane daha mı tuttum?
He, uyu sen uyu uyu.
Ha?
Sigara çektirmeyin. Sigara içerken çekmeden.
Mizansen. Abi rahat durmuyor senin bu balık ya.
Boynuna sarılmış abi, dur.
Varan üç.
Allah Allah. Vurdu gitti.